Selamünaleyküm arkadaşlar. Serkan dayınızın kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine Gümüşhacıköy'de sanayi sitesinde Sinan Usta'nın yanına geldik. Hattat, ondan sonra Ferguson, daha bir sürü <laughs> servise geldik. Bugün ilginç, Sinan Usta her şeyin ilkini yaptığı için bazı fabrikalarda yapılan ufak tefek hataları burada kendi başımıza çevirmeye uğraşıyoruz yani. Nasıl çevirmeye uğraşıyoruz? İşte Hattat 285'te müşteri memnuniyetsizliği olan bir egzoz. Egzozu ortaya dikmişler. Bu insanın görüntüsüne, yani çift sürerken her türlü şekilde insana bayağı bir zarar veriyor. Motor tanıtımında bu buraya olmamış. Bunu fabrikaya da zaten bildirdik. Bunlar ileride düzeltilecek şeyler ama müşteri bir kere almış. Bunu ne yapmak gerekiyor? Bunu ustalar değiştirmesi gerekiyor. Bunu da şimdi her usta plan proje yaparak, işte bizim Sinan ustamız bu işi çok güzel kavradı. Hatta size başka bir video daha yapacağız. O videoda çok güzel bir video çünkü kimsede olmayan yine bir şey. Tek çeker bir traktörü çift çekere çevirmek. Bunlar da bizim kendi şeylerimiz. Şimdi arkadaşlar bu egzozu buradan alıp buraya monte yapıldı. Bunun şimdi nasıl bir şey olduğunu bakın bir de size şöyle bir şey gösterelim. Yavaşça içeri çıkıp içeride yavaşça bir zarar verici halini anlayın diye size söyleyeceğim arkadaşlar. Bak şimdi burada böyle bindiğin zaman işte önümüze geliyor, her türlü şekilde bir zarar veriyor. Bunu yan tarafa şu kısmı aldırmaya uğraştık. Bakalım nasıl olmuş, bitmiş halini de size tekrar çekeceğiz. O zaman yeniden görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, tekrar ustamızın yanına geldik. Ustamız şu anda egzozunu bitirmiş, şu köşeye almış. Yani insanın kör noktaya doğru. Ya çekim de biraz sanki ışıktan dolayı şey oluyor ama evet arkadaşlar çok da güzel yakışmış yani, görsel olarak da yakışmış. Şimdi şurada baktığımız zaman ne yapmış? Bak şunu kapak dahi değmiyor. Güzel bir şey. Buradan tekrardan almış, yandan indirerek buradan bu şekilde. Şimdi bir koruma şuraya yapılmış. Bir koruma da şuraya alta yapılacak. Yani bu da sonradan yapılacak bir şey. Yani gerçekten de güzel, hattata yakışmış. Bak şimdi bir de orijinali var arkadaşlar. Bak bu fabrikanın yaptığı ile bizim yaptığımızın arasındaki farkı görün. Bak şu da Hattat'ın kendi egzozu, orijinal egzozu. Bu çok kaba bir şekilde yapılmış.
Bak. Bunu da bu fabrikanın yaptığı bu. Bence biraz daha çok kaba olmuş yani şey olarak, görsel olarak çok da yakışmamış yani. Bana da bayağı bir zarar veriyor yani. Bak şuradaki bir borunun genişliğine baktığımız zaman. Şimdi buradaki traktörümüze bakalım. Bak Hattat'ın bu düz serisinde bak kibarlığı görüyor musunuz arkadaşlar? Sesinde soluğunda da bir sıkıntı yok. Çok da sesinde bir değişiklik oldu mu usta? Ya ben konuşuyorum sen dinliyorsun ya, bu böyle olur mu?
Hayır, olmadı, olmadı.
He?
Olmadı. Gayet güzel.
Yani sen bunu yaparken farklı bir şey yaptın mı? Bir anlat. Ben konuşuyorum, yapan kişi sensin, konuşan benim.
Sen şimdi bizim YouTuber'ımız sen olduğun için bize laf düşmüyor.
<laughs>
Biz sen söylüyorsun, biz yapıyoruz yani. <clears throat> Sen söylüyorsun, biz yapıyoruz. Yok, gayet güzel oldu. Müşteri şikayetçiydi.
He.
Gözümün önünü göremiyor falan diye. Biz de yapalım dedik, yaptık. Güzel oldu yani.
Yani çok güzel de yakışmış yani. Motoru da bir şekil gelmiş yani.
Güzel durdu. Evet, kabinin ön tarafı açıldı yani.
Ya ben de çok güzel. Bu ilkleri sen yapıyorsun ya. Sana bir şey daha söyleyeceğim. Senin şu önceki şu projenden bir ufak tefek bir şey bir anlatsan.
Onu sonra ilerleyen zamanda anlatalım.
He? Bir kafasını bir göstersen olur mu?
Bitirelim.
Ya he?
Olur, olur, gösterelim.
Göstereyim mi az bir şey?
Gösterelim. He.
Evet arkadaşlar, yani şimdi ustamız şimdi kendisi özel bir şey yaptığı için pek çekim yapmaya razı değil ama ben dayanamadım, duramıyorum yani size de bunu anlatmaya.
Şuralardan şöyle başlayalım.
He, bu çıplak motoru ne yapıyorsun sen şimdi?
Bu 265 model, 265 serisi.
Evet.
Massey Fergüson 98 model. Buna biz çift çeker yapacağız.
Bu hiç hiç yapılmayan bir şey mi?
Yapmaya başladık yani. He. Yapılan bir şey tabii de bizim bölgemizde olmadığı için yine bir ilk olacak.
Ha, bizim bölgemizde ilk olacak.
65'te yok çift çeker, 85'te var ama 265'te fazla yok. Yapılmaya başlandı yani, yapılıyor. Diğer arkadaşlar da yapıyor tabii. Biz de burada Hacıköy bölgesi olarak ilk defa yapacağız.
He.
Altı çıkış, işte beyinli direksiyon, orta kol lifli, yan kol lifli, yani güzel son sistem bir traktör yapacağız.
İnşallah. Evet arkadaşlar, bunun için özel bir video çekeceğiz. Ben sadece şöyle bir kafadan bir görün bakalım. Motorun tabii bu yapılış aşamalarında ben elimden geldiği kadar çekebilirsem çekeceğim. Aslında biz elimiz değmediği için gelemiyoruz. Sadece bu işlerle uğraşmadığımız için bu kadarlık yeter yani. Evet arkadaşlar, size bugünlük kısa bir video çekelim dedik. Çünkü zamanımız yok. Burada buldum hemen ne yapılmış yeniliklerden onları anlatmaya çalıştım. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Burada tabii 135'e de ağırlık takılıyor. 135'e arkasında kırıcı var. Arkadaşımızla çekelim bu şekilde.
Çift çıkış yapalım.
Ustalar harıl harıl. Neydi onun adı?
Çift çıkış.
He, bunun da çift çıkış şey yapıldı.
35'e şu arkadaş bunu almış. 180'lik ağır gelir demişler. Ama kaydırmalı. Sağa sola kaydırsın. Bakalım, bu da güzel diyor yani, olmuş yani de. Güle güle kullansın arkadaşlar. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar arkadaşlar. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Serkan dayınızdan selamlar.